Bu toplantılar önemli şeylere vesile oluyor. Bütün ilçe başkanlarımız bugün Besni'deydi. Onları misafir ettik, ağırladık. Yapmış olduğumuz istişare toplantısında eksiklerimizi gördük. Neler yapmamız gerektiği hususunda bir fikir birlikteliğine vardık. İnşallah bu eksiklerimizi de önümüzdeki ayki ilçe başkanları toplantısında Besni olarak gidererek Adıyaman'da lider ilçe olma hedefiyle inşallah Sincik'i geçebiliriz şimdi. Sincik ilçe başkanımız burada olmasaydı daha rahat konuşacak. İnşallah Sincik'i geçebiliriz. Tabii Sincik ayrı bir ilçemiz. Türkiye şampiyonu bir ilçemiz. Kendilerini tekrar tebrik ediyoruz. Her yerde de laf ediliyor. Biz de kendilerinden iftihar ediyoruz. Gurur duyuyoruz. Öncelikle onu ifade edelim. Eksiklerimizi gördük. İnşallah önümüzdeki aya kadar Besni olarak şu anki pozisyonumuzdan daha iyi bir vaziyette ilçemizi temsil edeceğiz. Bu hedef doğrultusunda da çalışıp gayret göstereceğiz. Fakat hepimize düşen vazifeler var. Bu vazifeleri her toplantıda, her defa ifade ediyoruz. Altını çize çize bir kez daha ifade etme zarureti hasıl oluyor. Arkadaşlar çalışmamız gerekiyor. Hem de gerçekten çok çalışmamız gerekiyor. Eksiklerimiz çok. Belediye başkanı olarak benim eksiklerim çok. Sahaya daha fazla inmem gerek. Özellikle çarşıda, mahalle aralarında daha fazla bulunmam gerek. Bunun farkındayım. Aynı zamanda da ilçeye hizmet edebilmenin gerekliliğini de yapmam gerek. Dolayısıyla bizlere yatma yoktur. Gece gündüz demeden çalışmak zorundayız, koşturmak zorundayız. Bugün hayırlı bir haberim var. Sosyal medyadan paylaştık ama sizlere de ifade etmek istiyorum. Bugün Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın belediyemize yaklaşık 2,5 milyon değerinde bir hibesiyle üzüm paketleme, muska, sucuk, bastık üretim tesisi, aynı zamanda üzüm çekirdeğinden üzüm yağı yapma tesisi ve üzüm yaprağından salamura, şişeleyip salamura üzüm yaprağı yapma tesisinin hibesini aldık. Sabah Gaziantep'teydik. Bunun da sözleşmesini imzaladık. İnşallah bununla ilçemizdeki üzüm yetiştiriciliğine katkımızın olacağına inanıyorum. Aynı zamanda istihdam noktasında bizden ciddi anlamda talep eden genç kardeşlerimiz var, işsiz kardeşlerimiz var. Bunlara bir nebze olsun çözüm olabileceğine inanıyorum. Amacımız dediğim gibi memleketimize, siz aziz milletimize hizmet edebilmek. Bu anlamda çalışıyoruz. Fakat yeterli mi? Yeterli değil.
Bir defa mevcut durumu hepimizin net olarak görmesi gerekiyor. Şu an dünyanın tamamında bir ekonomik kriz var. Ülkemize mahsus bir durum değil. Elbette bu ekonomik krizin yansımalarını hep beraber hissediyoruz. Ağır bir sürecin içerisinden hep beraber geçiyoruz. Ama Cenab-ı Allah'ın izniyle inşallah bu süreci 20 yıllık birikim ve tecrübenin neticesi olarak hep beraber Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde aşacağız. Aşacağımıza da hepimiz şu cemaatin tamamı inanmış durumda ve şartlanmış durumdayız. Allah'ın izniyle aşacağız.
Biz geçen toplantıyı Kahta'da yaptık. Bu toplantımızı Besni'de yaptık. İnşallah önümüzdeki toplantıyı da Gölbaşı'nda yapacağız. Ayda bir ilçe başkanlarımızı, mesela bu ay seçim işlerinden sorumlu başkan yardımcılarımızı getirdik. Onlar konumuz daha çok seçim işleriyle ilgili hazırlığın bütün sandıklarımızda, mahalle teşkilatlarımızda ve köy teşkilatlarımızda tamamlanmasıyla ilgiliydi. Onu öne aldık. Onunla ilgili başkan yardımcılarımız bizlerle geldiler. Yine koordinatör arkadaşlarımız geldi. Kendi ilçe başkanlarıyla koordinasyonu eksik olan bölümler varsa biz saat 1'den beri buradayız. Saat 1, şimdi 4'e geliyor. Toplantımızı dar bir şekilde yaptık. Eksikliklerimizi tespit ettik. Reisimin dediği gibi ve bu tespitleri inşallah önümüzdeki toplantıya geldiğimizde tamamen bitirmeye gayret edeceğiz. Ama sorunlar biter mi? Hayır. Sorunlar elbet çıkacak. Biz de onların üstüne üstüne gideceğiz ve bitireceğiz. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan bize bir ev ödevi verdi. Dedi ki yarın seçim olacakmış gibi siz parti teşkilatı olarak 20 yıldır öyle davrandınız, öyle çalıştınız. Yine sahada aynı şekilde çalışacaksınız. Sizin asıl yeriniz de milletin gönlüdür. Milletin gönlünde eğer yer edinmek istiyorsanız o zaman da milletin arasına gidin. Teşkilatlar olarak da biz bir araya bunun için geliyoruz. Geliyoruz ki tekrar hep birlikte sahaya çıkalım. Hep birlikte milletimizin içinde olalım. Broşürlerimizi sizler dağıttınız. Allah sizlerden razı olsun.
Kadın kollarımız, gençlik kollarımız bu konuda hepimizden daha aktif davranıyorlar. Allah onların işini gücünü rast getirsin. Biz onlarla hep birlikte yükseleceğiz. Biri annelerimiz, öbürü kardeşlerimiz, hep birlikte el ele biz bütünleşmiş olacağız. Sahaya çıktığımızda biz Cumhuriyet Halk Partili olarak kardeşlerimizi görüyoruz. Onlara oy veriyorlar, görüyoruz. Eyvallah. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü uygulamalarını özellikle bölücü mantıklarla, bölücü unsurlarla neredeyse aynı görüşleri paylaşır bir yere konumlanmasını Cumhuriyet Halk Parti'ye oy veren birçok insana artık illallah dedirttirmiş. Ve bunlar istemiyorlar. Ve bunlara bizim ulaşmamız lazım. Bunlar bu mantıktaki Kılıçdaroğlu'ndansa ben Türkiye'nin bütünlüğünü tek vatan, tek millet, tek devlet, tek bayrak diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındayım diyor. O zaman bu CHP'li kardeşimizi gidip bulacağız. Bu İYİ Partili kardeşimizi gidip bulacağız. Bu hatta HDP'li olup da ya kardeşim ben Kürt'ün sorununu çözülmesini istiyorum. Ben bu devletin bölünmesini istemiyorum. Ben dağa falan çıkmak istemiyorum. Oyumu Kürtlerin sorunları vardır, çözümüyle ilgili verdim ama bugün illallah ediyorum diyen niceleri vardır. Bizim gidip hepsine yetişmemiz lazım ve hepsinin elinde tutmamız lazım. Onun için sahadayız. Onun için liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği hedefler doğrultusunda yoldayız. Eksiklerimiz vardır, amenna. Problemlerimiz vardır, arkadaşlarımız değindiler, amenna. Ama lütfen bunları çok büyütmeyelim. 20 yıllık iktidarız, hep bizlerle uğraştılar. Bugün de bütün güçlerini birleştirerek uğraşıyorlar. Bugüne kadar başarmadılar, bundan sonra da başaramayacaklar. Kenetlenelim, birleşelim, inanın Allah korusun Recep Tayyip Erdoğan'ı yetim bırakırsak, yalnız bırakırsak, onun arkasında dik durmazsak, bunun vebalini hiçbir zaman hiçbirimiz ödeyemeyiz. Karşılığı Allah korusun çok ağır olur, bedeli ağır olur. Türkiye Cumhuriyeti eğer bugün bir yere konumlanmış, bütün devletler ona göz dikiyor ve özellikle düşmanlarımızı bu kadar çatlatacak hale gelmiş, dostlarımız da nerede olursa olsun imrenir, ben Türkiye'ye fedayım diyecek seviyeye gelmişse Bu liderimizledir, bu onun ekibiyledir, bu AK Parti'nin bugüne kadarki dik duruşuyladır. Biz de onun yanında kendi gücümüz nispetinde dik duruşlarımızı inşallah devam ettirelim diyorum. Besnili kardeşlerimiz bu konudaki duyarlılıkları Allah kendilerinden razı olsun. Şuradaki toplantıdan da belli. Bizim daraltılmış toplantıdan da belli. Ev sahipliğini özellikle belediye başkanımız, ilçe başkanımız hep birlikte yaptılar. Kendilerinden Allah razı olsun. Bugüne kadar hiçbir zaman Tayyip Erdoğan'ı üzmediler. Bundan sonra da inşallah üzmeyecekler. Biz bugüne kadar gelinen yerin bir adım ilerisine Besni'yi götürelim diyoruz. Derdimiz odur diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin. Allah birlik beraberliğinizi daim etsin.